Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Buradaki herhangi bir paylaşım yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yasal uyarıyı okuyunuz. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Yatırımlarınızı tamamen kendi kar ve zarar noktalarınızı belirleyecek şekilde yapınız. Yasal kurum, kuruluş ve danışmanlar aracılığıyla yatırımlarınızı yönlendiriniz. Lütfen bu işler için de kimseye akıl alıp bunun için para vermeyiniz. Evet, bakıyorum. Sıradaki hisse Karsu Tekstil Sanayi KRTEK. KRTEK tam böyle iki arada bir derede kapanış yapmış. Yani üstü yükselecek, altı düşecek gibi. Yani hafif bir alıcılı ve hacimli bir kapanış yapmış. Zaten neredeyse tavan yapmış. 10.38 üstünü geçerse 11.76 hatta 13.59'lara kadar bir yükseliş öngörülüyor grafikte. 9.06 aşağısı 6.63'lere kadar çekilme yapabilir diyor grafik. Yani yarınki kapanış önemli. Bu arada mı kapanacak yoksa bu direnç noktasını geçip şurada mı seyredecek? Tamamen yarınki kapanıştan sonra göreceğiz. Yani yarın dediğim, kusura bakmayın, pazartesi günü kastediyorum. Genelde pazar günleri video çektiğim için bugün de boş zamanımı fırsat bildim. Pazar günü uğraşmak istemedim, işin açıkçası dinlenmek istedim. Evet, tekrar söylüyorum, 9.06 ile 10.38 arası normal. 10.38 üstü 11.76'lara kadar gidebilir diyor. 11.76 ile aşağısı 13.59 bir hedefi var diyor. 13.59'un üstü de görür mü? Evet, bakıyorum burada 24'leri kadar görmüş. Belki oralara kadar gitmek isteyebilir. Ama önemli olan 10.38 ve 10.76'daki direnç noktası. Şimdi buradaki direnç noktasında şöyle bir şey var. Bakın şuradaki, yani şu eğer 10.38'i geçerse şu aralarda da bir hareket yapıp daha sonra buradan yukarı bir yükselme yapmak isteyebilir belki. Bunu da belirtmekte fayda var grafik adına diyorum. Ve tekrar gün etiketimi koyuyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.